Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugünkü videomuz biraz değişik bir video olacak. Bu videoların arka planındaki kişi olan Uğur da yanımda. Böylece Uğur'la da tanışmış oluyorsunuz. Çünkü onun emeği bütün bu videolar ve biz bu videoyu niçin yapıyoruz? Aslında biraz geç kaldık. 100 bini sizler sayesinde 100 bin aboneyi geçtiğimiz, şu anda 120 bin civarındayız.
100 bin abone.
Biraz geç geliyor plaket. 100 bin plaketimiz geldi. Bunu sizlerle paylaşmak istedik. Çünkü sizin sadıklığınız, sadık abonelerimiz ve izleyenlerimiz sayesinde edindik. O yüzden hepinize teşekkür etmek istiyoruz ve bu plaketin bütün Köpek Koleji izleyicilerine armağan olmasını istiyoruz.